Sola doğru Arda hareketli. Aldı birebir de. Çok etkili, nefis bir hareket. Arda kalecini yatırdı. Arda, Arda, Arda. Arda gecenin adamı. Flash ismi Arda. Nefis bir gol.
Korner kullanıldı. Kafa ve top ağlara gidiyor. Arda atıyor. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Kafa vuruşu ve gol! Muhteşem bir gol daha. Rize'de harika goller ardı ardına geliyor. Arda attı. dört bir oldu.
Yükleniyor Galatasaray. Ceza sahası Baroş. Tehlikeli atak ortaya doğru ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Skor iki bir oldu. Galatasaray golü buldu. Arda attı.
Seken top Arda takip ediyor. Arda vurdu, gol oldu. Arda beklenmedik bir anda savunmanın arkasına sarkıyor ve aradaki farkı yeniden ikiye çıkarıyor. seksen ikinci dakika.
Lincoln. Şimdi Nonda. Tek top. Gol pozisyonu. Arda ve üç oluyor. Arda Turan'la dakika kırk iki. Baroş. Baroş sokuluyor kaleye. Baroş pasını verdi. Arda. Arda gol pozisyonu. Arda ve gol! Dakika on iki. Galatasaray Arda ile bir sıfır öne geçiyor.
Barış Kivul'a doğru. Kafayla Kivul Arda'nın koşu yoluna. Arda çaprazda. Arda vuruyor ve gol! iki bir oldu, Galatasaray öne geçiyor Arda'yla. Arda Turan golün sevincini işte böyle yaşıyor. Galatasaray bir sıfır geriden gelip iki birlik üstünlüğü yakalıyor Diyarbakır deplasmanında. Emre Çolak yerden pas Barış'a. Barış. Barış'tan orta. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Golü atıyor Galatasaray'da Arda Turan. Arda kafa vuruşuyla alışkın olmadığımız bir vuruşla golü atıyor.
Şo yerden Arda, Arda Turan dönüp vuruyor ve gol! Arda vuruyor, gol! Beşiktaş savunması çöktü. Karşılaşmada altmış sekizinci dakika Galatasaray tribünleri golün sevincini yaşıyor.
Keita. Servet bu topu indirdi. Joe bıraktı. Arda vurdu, gol!
Mükemmel gol.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Arda.
Emanuel Culio ortayı yaptı. Kafa ve gol! Galatasaray kaptanıyla golü buluyor Arda Turan. İşaret geldi. Savunmadan geri geliyor top. Sabri. Şimdi ceza sahasına Arda, Arda, Arda ve gol! Kaptan ikinci gol atıyor. Galatasaray iki, Manisa Spor sıfır. Gol Arda Turan.
Top Belhanda'da, uzak mesafe Belhanda pasını çıkardı. Arda ve gol! Arda Turan atıyor. Arda dokuz yıl sonra Galatasaray formasıyla gol sevinci yaşıyor. Uzun mesafeli pas savunma arkasına. Arda hareketlendi. M geri çıktı. Arda kaleye baktı. Ceza sahasına girdi. Arda Turan! Arda Turan! Dakika on iki. Kaptan Arda Turan atıyor. Fark ikiye çıkıyor. Galatasaray iki, Göztepe sıfır.